Tarihsel bir arızayla karşı karşıyayız. Bu arıza belki de tarihin Yahudilikten sonra gördüğü en büyük arızadır. Niye böyledir? Çünkü aslında olayın bütününe baktığımızda tarihsel gelişim olarak Kerbela ile birlikte alevlenen bir şey var. Ondan öncesi çok fazla bir Şii gruptan vesaireden itikadi siyasi fırka anlamında bahsedemiyoruz. Evet, bir oluşum var ama Kerbela ile birlikte o facia öyle bir istismar edilmiş ki bir düşman uydurulmuş yani. O güne kadar düşman kimdi? Muaviye'ydi, Yezid'di. Ondan sonra düşman kim oldu? Bütün ehli sünnet. Bu inanç, yani Şiilik inancı bir kin ve nefret üzerine kurulu bir inançtır. Dikkat edin, bir lanet kültürü vardır onlarda. Sürekli lanet ederler. Dualarında lanet ederler. Biz duamızda lanet etmeyiz, değil mi? Onlarda lanet duanın vazgeçilmez bir parçasıdır. Ehli, ehli, ehli beytin düşmanlarına lanet et. Onlara yardım etmeyenlere lanet et. Efendim, onlara buğz edenlere lanet et. Onları sevmeyenlere lanet et. Bazen açıktan, bazen de böyle örtülü bir şekilde. İkincisi yas kültürü. Bunu besleyen Kerbela'dır. Hazreti Ali'nin yasını çok fazla tutmazlar. Hazreti Ali şehit edilmiştir. Yasını çok fazla tutmazlar. Hazreti Hasan şehit edilmiştir. Yasını çok fazla tutmazlar. Hüseyin de Hüseyin. Neden? Çünkü orada o kadar istismara müsait bir arka plan var ki, bir zulüm var, bir kıyım var, bir gaddarlık var, bir zorbalık var. Bunun hakkında ne kadar şey üretirseniz gider yani. Ve üretmişler. Onun için Kerbela yas kültürünü de e, bilinçli olarak yaşatmışlar, halen yaşatıyorlar. Bir mersiye kültürleri var. Bir ağlama kültürleri var. Bir kendine eziyet etme kültürleri var. Ha bu niye oluyor? Niye yaşatıyorlar bunu? Kerbela olalı bin üç yüz küsür sene oldu, tarihte kaldı. Hayır, o kin yaşayacak ki onun intikamı işte Suriye'de çıksın, Yemen'de çıksın, başka yerlerde çıksın. O kin yaşasın yani. Şii gençler bu kinle yetişiyorlar. Şimdi ondan sonra da gelip bize diyorlar ki ümmetin vahdeti, ümmetin birliği, bütünlüğü, mezhepçilik yapmayın. Bu arka planı bilmezsek, evet, bunları söyleyenlere karşı ya bu adam mezhepçilik yapıyor deriz. Bu propaganda çok güçlü bir şekilde yürüyor çünkü. Cenab-ı Hak gözlerimizi açsın, bize firaset versin. Bu düşmanlığı yaşatmak, bu düşmanlığı canlı tutmak hiç kimseye bir şey sağlamaz.
Maksadımız meselelerin arka planına inmektir. Meselelerin tarihsel hakikatine dokunmaktır. Yoksa biz onları öldürelim, onlar bizi öldürsün, birbirimizi boğalım falan filan gibi bir derdimiz yok. İçimizdeki bir kısım saf derun insanların, kardeşlerimizin aldanmaları, kapılmaları yüreğimizi yakıyor. Mesele bundan ibaret. Uyarımızın amacı budur.